Ya abi buraya kazanmak için gelmiştik. Manisa'da ilk yarı itibariyle ligi kötü bitirdi. Galip gelemiyorlardı uzun zamandan beri. Zaten biz her maçımızı kazanmak için oynuyoruz. Yani gerçekten buraya 3 puan almak için geldik. Ama maalesef bazı şeylerin önüne geçemiyoruz. Yani sahada bir tane hakem var. Yani hakemin önüne geçemiyor. Kimse geçemiyor maalesef. Yani VAR'a bakıyor. Kameramanla konuşuyoruz. Çizgiyi çekemediğini söylüyor. Yani çizgiyi çekemiyorsun, nasıl offside veriyorsun? Yani enteresan enteresan şeyler oluyor liglerimizde. Yani gerçekten yani önemli bir puan kaybı bizim için. Yani önemli bir puan kaybı. Biz ilk iki, birinci, ikinci olup Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Ama gerçekten bugünkü mağlubiyetten dolayı çok üzgünüz. Yani verilmeyen verilmeyen fauller var, verilmeyen penaltılar var. Ya belki karşı takıma da verilmedi ama bize daha çok verilmedi yani. Ya üzgünüz yani abi. Yani gerçekten taraftarımız her zaman arkamızda oluyor. Allah onlardan razı olsun. Bugün de buraya bizi desteklemeye geldiler. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah onların da istediği şampiyonluk. İnşallah onlara da bu şampiyonluğu armağan edeceğiz. Herkese bu şampiyonluğu armağan edeceğiz. İnanıyoruz biz. İnşallah Eyüpspor maçını kazanmak için oynayacağız. İnşallah da kazanacağız.